Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Roblox'ta Roblox'un eski oyunlarına bakacağız ve bu part 1. Oyunumuzun adı ne unuttum ama The Elevator diye bir oyun herhalde. Biliyorsunuz eskiden böyle oyunlar çok popülerdi ve popüler olamıyor maalesef artık. Yani onların yerine Pet Simulator X geldi. Bir dakika. Bu arada bu oyuna çok güzel güncelleme gelmiş. Eşyalar gelmiş. Ben biraz oynadım. Yani çok eğlendim. Bence eski oyunlar hala eğlenceli. Evet arkadaşlar, ufak bir sorun oldu. Neyse, o zaman biz videoya hala devam edelim. Ha bu ne? Eyvah. Neyse. Gerçekten. Bakın oyuna eşyalar geldi. Ve para puan da geldi. Eşyaları nasıl alacağız? Puanlarla. Mesela şu çok güzel, ışınlanabiliyorsunuz. Ama bunu dikkatli kullanın, yoksa oyunun dışına uçarsınız. Floppa geldi. Bence bu oyunların hala popüler olması gerekiyor ve eski Roblox daha güzeldi bence. Bu oyunların yerine nasıl diyeyim yani 2020'de eski Roblox yerine yeni Roblox geldi ve bu oyunların yerine farklı oyunlar geldi. Örnek verelim. Yani pet, yani simülatör oyunların yeni gelişmiş simülatör oyunları ve toksit oyuncular geldi. Bir sürü kötü olay oldu ama umarım, ama ben de böyle bir seri çekiyorum. Bari en azından oyunları öğrenirsiniz. Belki siz de oynarsınız. Oyunun ismini unuttum. Ama diğer oyunlar için geçerli olmayabilir bu. Nasıl ya? Evet, bizi öldürdü. Sonic de asansöre girmiş ya, diyemedim neyse. Sonic de asansöre girmiş arkadaşlar. O yüzden öldük. Eyvah. Öl yazıyor. Ne oluyor? Tavan çöküyor. Tavan çöküyor. Tavan çöküyor. Dans ediyorum. Bu arada şöyle bir şey var. Burada mouse'umla sol kliğe tıkladığımda uçuyorum. Ama belli bir yere kadar uçurabiliyor sadece. Aa, ben bunu çok seviyorum. Tüh be, keşke böyle oyunlar hala hayatımızda olsaydı. Belki o zaman Roblox daha eğlenceli olabilirdi. Oha! Ne yapıyorum ben?
Ve ben bir tane aldım. Bu ne? Bonus stock. Bonus bir ördek verdi, altın. Arada iki şöyle bazı eşyaları aldığınızda, oyundan çıktığınızda elinizden gidiyor. Ama bazıları kalıyor. Mesela dans etme iksirim kaldı. Görünmezlik pelenir diyemiyorum işte. Bakın burada nasıl uçacağız şimdi. Uhu. Bakın burada uçmak çok iyi. Uy, çok kötü uçtuk. Çok kötü uçtuk hem de. Bakın. Burada herkesten 2-0 önde başlarsınız eğer bunu alırsanız. Burada ama jetpack bunu kullanmayın çünkü burada kullanırsanız bir kere denemiştim ben, öldüm. Oo. Adam iyi yaptı. Yani iyiymiş. Görünmez olalım, daha sonra patlama. Ha, ışınlanma tabancası kullanıyor adamlar. Kupayı alınca da zıplıyorsunuz otomatikman. Her zaman olmuyor tabii. Zıpladık. Seviniyormuşsunuz. Eski Roblox keşke geri dönse ama geri dönemiyor. Evet, burada da su var ve bitti. Güzel. Dronlar var. Sunucunun bakın. Bu server'ın katını görüyoruz. Aa, bu da çok güzeldi. Bakın şimdi çöpler geliyor. Oy. Aa, altında sıkıştık. Yardım edin. Altında niye sıkışıyoruz ben onu anlamıyorum valla. Bu arada bu server'ın sunucunun katı 991'miş. 1000. kata kadar geliyormuş bu server. Aa, hot dog. Bana hot dog'ımı geri ver diyor. Alamadım, alamadım, alamadım. Tüh ya. Neyse. Boş verin, zaten hot dog da o kadar önemli bir eşya değil. Bu da önemli değil lan aslında. Bunu niye insanlar almaya çalışıyor? Ben onu... Hayır. Oyunun bug'ına bak be. Oyunun bug'ı çok kötü. Zamanda denk geldi.
Neyi alalım acaba? Acaba neyi? Kasus drone alacağız. Bunu kullanınca vay! Çok güzel de ben bunu kullanmayı bilmiyorum. Çok güzel de bunu nasıl kullanacağız? Ha, bak. Kasus drone'u kullanmayı öğrendim. Gördüğünüz gibi. Durun. Ha, öğrendim tamam. Bakın. Şöyle kullanıyoruz bunu. Ne yapıyor bu? Lan burada bırak. Öldük. Bizi öldürdü. Kasus drone çok güzelmiş. Ama kendiniz de yürüyorsunuz nedense bak. Tüh. Oraya şöyle bakacağız. Durun. Ya arkadaşım. Lan noob saldırısına uğruyoruz. Bakamıyorum. Yok, duvara yapışmışım ben. Yardım edin. Bir kullanmayı öğrensek ya. Yapma noob. Allah. Bir dakika, biri. Ha, biri kaldı. Tamam. Sunucu. Aha. Tuvalet. Ben bunu çok sevdim de kullanması gerçekten çok zor. Hah, şöyle. Bakalım içeride ne yapıyorlar. Bu arada kendiniz de ilerliyorsunuz. O kötü olmuş. Diğer Kasus drone'la çarpıştık diye ölüyoruz. Arkadaşlar parlat. Işıklar parladı. Yemezler. Güzel. Kontrolleri birazcık öğrendik. Ha, sıcak hot dog. Ne gerek var? Karnımız tok bizim. Neyse.
Arkadaşlar bir dakika video süresine bakayım ben bir önce. Evet arkadaşlar baktım bu arada. Biz en iyisi şöyle bir şey yapalım. Nasıl diyeyim? Ne diyeyim yani? Biz şöyle yapalım. Biz bir 1000 kat 1015'e kadar oynayalım. Ondan sonra videoyu bitirelim. Çünkü buraya kadar yani. Eyvah! Durun durun. Bir dakika arkadaşlar. Bir videoyu durdurayım ben en iyisi. Biraz. Evet bu arada kat 1000'e gelmişiz. Hatta 1001'e. Dakika. Oraya girmem gerek benim. Kasus dronlarla savaşa bakacağız. Bu kazanmış çünkü bu teleport. Aa! Neyse. Arkadaşlar ben bir videoyu durdurup geliyorum en iyisi. Ya da durdurmayalım, biz 1015'e kadar oynayacaktık değil mi? Evet. Oo, meteor yağmuru. Ben buraya kasus dronlarla giderim. Sadece şöyle basarak da oynayabilirim arkadaşlar ben. Ha, avatarı da yönlendiriyor bu Kasus drone. Neyse. Bir durdurayım ben videoyu. Evet arkadaşlar ben karar verdim. Bayağı durdurduğum için 1020'ye kadar uzattım şeyimi. Ya da yine 1010 ya. Ya da yok. Yine 1015. Fark etmez. Ben bir kapıyı kapatıp geleyim çünkü unutmuşum. Evet. Videoyu tekrardan durdurdum ve Floppa'nın bölgesi gelmiş. Hayır. Hayır Kasus. Puh. 425. Ne alsam? Bunu aldık zaten. Kunai. Böylece 5 eşyam oldu ama benim tahminime göre Kasus drone gidecek. Bu ne? Yani bu ne işe yarıyor onu anlamıyordum. Birine mi vuracağız bununla? En gereksiz eşyayı aldık. Neyse. Devam edelim hani en iyisi biz. Allah Kasus dronlarla 1x1 lan Kasus drone gitti. Demek ki girmesi de yasakmış. Hayır hayır hayır. Dans ederek. Oye.
Eyvah. Kaosuz dronlar delirdi. Neyse. Ben karar verdim. 1010'da bitireceğiz. Çünkü video süresi 12 dakika olmuş. 1010'da bitirelim artık şu videoyu. It's raining dogs. Lan. Bu bölgede asla. Hatta ördekle bitiririm. Durun. Ördek kapacağım bir tane. Hah. Geliyordu iki. Oğlum iki tane almak ne aç gözlüsünüz lan, iki tane ne? Bir tane de gelmedi. Yani iki tane aldı adam. Böyle bir aç gözlülük yok ya. Neyse. Yapacak bir şey yok. Adam aç gözlü oynuyor. Ha, geldi bizim bölge. Hayır hayır hayır. Yanlış aldık. Patlama jetpack. Güzel. Beni geçebildiğinizi mi zannettiniz siz? Bu arada suya düşerseniz direkt tek tak diye ölmüyorsunuz. Yani. Hayda. Yani suya düşerseniz ölmüyorsunuz. Onun yerine azıcık canınız gidiyor ama su çok uzaktaysa yani kurtarma şansınız oluyor. Bakın gördüğünüz gibi şu an arkadan müzik geliyor ya. Arkadaşım. Telif yersek müzikten gerçekten şu an arkada ben müzik hissediyorum. Neyse, kupayla bitiririz o zaman. Durun. Aşağıyı kontrol edemedik. Neyse. Aa, final. Diyor. Aa, bitireceğiz, az kaldı arkadaşlar. Eyvah. Arkadaşlar. Hayır. Düşmeyeceğim. Hayır. Ah be. Son bir hakkımız kaldı. Yani son çıktık, tamam. Son katımız arkadaşlar. Ondan sonra videoyu bitireceğiz. Evet. Sunucu zeminleri 10-10. Güzel. Videoyu bitireceğiz arkadaşlar sonra. It's raining taco.
Patlattı. Neyse o zaman biz burada videoyu bitirelim. Hem de Superman çakması olarak bitirelim. Eğer daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atıp bir de bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.